Sizin gelecekte iyi günleri idrak ettiğiniz zaman geriye dönüp yüzüne bakacağınız günler olacaktır. Çok kimseler tatlı günleri ileride arayacak. Fakat siz yer yer dönüp gerilere bakacaksınız. Evlerinizin çehrelerine bakacaksınız. Emeğinizle kurduğunuz yurtlarınızın çehrelerine bakacaksınız. Okullarınızın çehrelerine bakacaksınız. Ve camileri lebalep dolduran genç delikanlıların çehrelerini tahayyül edeceksiniz. Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz. Hey gidi günler. Meğer tatlı günler o günlermiş diyeceksiniz. Belki ben de öyle diyeceğim. Ama belki yerin altında, belki de yerin üstünde ben de öyle diyeceğim. Hey gidi günler! Tam yaşanacak günlermiş. Hiç durmadan gecelerinde koşulacak günler. Hiç durmadan soluk soluğa, küheylanlar gibi gündüzlerinde koşulacak günler. Utana utana, hicap ede ede, terliye terliye, ne olur Allah aşkına coşun denen günler. Burs verin, kurbanlarınızı verin, İmam Hatip yapın, yurt yapın, pansiyon yapın, okul açın, açın deyip terin tabandan çıktığı günler.